Türkiye'nin ilk deniz seyir füzesi Atmaca, 200 kilometrenin üzerindeki hedefi başarıyla vurdu.
Ateşleme için son 5, 4, 3, 2, 1. Atış serbest.
Konuyla ilgili açıklamayı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir yaptı. Demir, sosyal medya hesabı üzerinden İstiklal ve İstikbalimiz için hashtag ile yaptığı paylaşımda Atmaca seyir füzesinde gelinen son noktayı aktarırken şu ifadeleri kullandı. Atmacamız bu sefer uzun uçtu. 200 artı kilometre mesafedeki hedefi başarıyla vurarak fonksiyonlarını mükemmel şekilde yerine getiren Atmaca seyir füzemiz envantere girmeye hazırlanıyor. Atmaca seyir füzeleri Roketsan tarafından, atış kontrol sistemleri ve diğer ekipmanları ise Aselsan tarafından yerli imkanlarla geliştirildi. Atmaca Türkiye'nin ilk deniz füzesi olma özelliğini de taşıyor.
Ateşleme için son 5, 4, 3, 2, 1. Atış serbest.